Merhaba canlarım, ben Burcu Hocanız. Hepiniz dersime hoş geldiniz. Bugün NARTEST yayınlarının Mavi serisinin doğal sayılarda işlemler konusunun 11. testini sizlerle birlikte çözeceğiz. Dersimize başlayalım isterseniz. Birinci soru. Bir kiralama şirketinde araçlar aşağıdaki şartlarda kiralanmaktadır. Buna göre Musa Bey araç kirası için kaç lira ödeme yapmıştır? Şimdi biliyorsunuz genelde sorunun başını ve sonunu okuyup tekrar burayı iki kez okumamak için bunu yapıyoruz. O yüzden ben başını ve sonunu okuyorum. Şimdi sabit ücret günlük 150 lira. Yani sen 2 gün arabayı kiralıyorsan 300 lira ödeyeceksin. Ya da bir gün kiralıyorsan 150 lira ne yapacaksın? Ödeyeceksin. Peki tabii bu ücret 250 kilometreye kadar. Aşım ücreti kiralanan her gün için 250 kilometre kullanım hakkı verilir. Aşım durumunda her kilometre için 1 lira ayrıca ücretlendirilir. Örneğin 2 günlük olarak kiralanan araç ile 550 kilometre yol yapılırsa şimdi ne oluyor? 2 çarpı 250, hani 2 gün olduğu için ve gün başına 250 ücretsiz olduğu için 500 kilometresinden ücret alınmıyor. Dolayısıyla ben 550'den 500'ü çıkardığımda aşım olan mesafe 50 oluyor. Yani ben 50'ye göre ücret ödeyeceğim. Tabii kilometre başına da 1 lira ödediğim için 50 kilometreye ne kadar öderim? 50 lira. Peki her gün 150 lirada kullanım ücreti sabit ücret verecektik biz. O zaman 2 günde 300 lira vereceğim için 350 lira toplam ücret ödenecek. Peki çocuklar, Musa Bey aracı 3 gün için kiralıyor ve 56.324 kilometrede alıp 57.126 kilometrede teslim etmiştir. Şimdi biz bu soruya şöyle başlayalım. Acaba Musa Bey bu araçla 3 gün içerisinde ne kadar kilometre yaptı? Bunu bir hesaplayalım. 57.126'dan 56.324'ü önce çıkaralım. 2, 0, 11'den 3 çıktı 8, buralar 0. Şimdi 802 kilometre yol yapmış. Kaç gün boyunca? 3 gün boyunca. Burayı unutmuyoruz. Peki biz az önce soruyu okurken ne demiştik? Gün başına 250 kilometre ücretsiz kullanım hakkı vardı. O zaman ben 3 gün için kiralayacaksam 250 gün başına ücret alınmayan kilometre ise 250 ile 3'ü önce çarpacağım.
O da ne yaptı? 750 kilometre. Yani biz 802 kilometre yol yapıyoruz. Bunun 750 kilometresine ücret ödemiyoruz. O zaman bizim aşım yaptığımız kilometre ne kadar? Yani 750'yi ne kadar aşmışız bir bulalım. 2'den 0 çıkarsa 2. 10'dan 5 çıkarsa 5. Burada 0 kaldı. Şimdi 52 ne? Kilometre aşım yapılmış. Tamam mı çocuklar? Sizin için tane tane böyle her şeyi anlatarak ilerliyorum. Tamam, devam edelim. Peki biz günlük ücret olarak ne kadar veriyorduk? 150 lira. Ben 3 gün kiralayacaksam 150 ile 3'ü çarptığım zaman 450 lira benim gün başına verdiğim sabit ücret oluyor. Peki ben ne kadar aştım? 52 kilometre aştım. Peki bunun da kilometresi 1 lira olduğu için ben 52 lira da buradan ödeyeceğim. Yani ben toplam 502 lira ödeme yapacağım. Cevap C şıkkı olacak çocuklar. Harika bir soruymuş bu arada. Haberiniz olsun. Fatma Hanım bir mağazada çalışmaktadır. Fatma Hanım hafta içi çalıştığında günlük 120 lira, hafta sonu çalıştığında günlük 150 lira almaktadır. Fatma Hanım işaretli günlerde tatil yapmış, ayın diğer günlerinde tam zamanlı olarak çalışmıştır. Buna göre ay sonunda Fatma Hanım kaç lira ücret alır? İşaretli dediği yerler şu açık turuncu gibi olan yerlerde ne yapmış? Tatil yapmış. Tamam mı çocuklar? Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Hafta içi ödediği, yani aldığı günlük para 120, hafta sonu aldığı da 150. O zaman biz bu çalışma takvimine bakarak acaba kaç gün hafta içi gitmiş bunu hesaplayalım. İsterseniz bakın şuradan şöyle bir çizgiyle de ayırırsak saymamız daha kolay olacak. Hadi hafta içini sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Tam 19 gün hafta içi çalışıyor. Peki ben hafta içi ne kadar alıyorum? 120 lira. İsterseniz şöyle yapalım. Hafta içi 19 gün, hafta sonunu da sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Onu da 7 olarak bulduk. Şimdi ben hafta içi bir gün 120 lira alıyorsam 19 günde ne kadar para alacağım? Bunu ayrı hesaplayacağım. Hafta sonu gün başına 150 lira alıyorsam 7 günde ne kadar para kazandığımı bulmak için 150 ile 7'yi çarpacağım. Hadi başlayalım. 18 elde var 1, 10, 0, 2, 1. Toplarsak 2280 çıktı. Burası 0, 35, elde var 3, 1050. O zaman toplam ne kadar kazanmış? 1050, 2280'i toplarsak 0, 3, 3, 3, 3330 lira. Yani cevap A şıkkı olur çocuklar. <clears throat> Üçüncü sorumuz. Bu sinemada aynı anda gösterimde olan 3 filmin tam bilet ve indirimli bilet fiyatları ve bir seansta satılan bilet sayıları tabloda verilmiştir. Buna göre 3 filmden toplanan ücret kaç liradır? Şimdi sinemaya gidiyorsunuz, karşınızda 3 tane film var ve bu filmler için ayrı ayrı hem tam biletler hem indirimli biletler satılıyor. Ben bunların fiyatlarını ve satılan bilet miktarlarını şu anda tabloda görüyorum. Burada o zaman biz ne yapacağız? Çarparak bunların kaçar lira ödendiğini bulacağız. Şimdi şöyle başlayalım. Hızlı ve Öfkeli tam biletleri kaç liraya satılmış? 15 liraya. Peki kaç tane tam bilet alınmış? 40 tane. O zaman ben 40 ile 15'i çarpacağım. Bu da 15 ile 4'ü çarptığımızda 60. Yanına da 0 koyarsak kısa yoldan 600 olacak. Peki Hızlı ve Öfkeli'nin indirimli biletlerine geldiğimizde 12 liradan satılıyor. 10 tane satıldığı için biz yine burada 12 ile 10'u kısa yoldan çarparsak 120. Toplam 720. Yani Hızlı ve Öfkeli'den kazanılan para ne oldu? 720. Yani kazanılan derken sinema kazanıyor. Peki Yırtıcı Kuşlara geçelim. Tam bilet fiyatı bunun 12 lira. Peki kaç tane tam bilet satılmış? 20 tane. O zaman biz burada 20 ile 12'yi çarparsak yine 2 ile 12'nin çarpımı 24, yanına hemen 0'ı koyduk. Peki indirimli biletleri 10 lira. Kaç tane satılmış indirimli? 40 tane. O zaman ben yine 40 ile 10'u çarpacağım. O da 400 olur. 400 ile 240'ı topladığımız zaman da 640 Yırtıcı Kuşlardan kazanılan para. Devam edelim. Kaptan Pengu'ya geçelim. Bunun da tam biletleri 10 lira. Peki kaç tane tam bilet satılmış? 10 tane. Yani o zaman ben burada yine 10 ile 10'u çarpacağım. 100 lira tamdan geliyor. Peki indirimli bilet fiyatı 8 lira. Kaç tane satılmış indirimli bilet? 40 tane. O zaman 40 çarpı 8'den 320 lira. Peki toplarsam 420 lira da Kaptan Pengu'dan geldi. O zaman 3 filmden toplanan parayı artık bulabiliriz. 0, 2, 4 daha 6, 2 daha 8, 13, 4 daha 17. Ne kadar kazanılmış? 1780 lira. Cevap A şıkkı.
<clears throat> Dördüncü sorumuz. Su tasarrufunu sağlamak için hazırlanan iki farklı kamu spotunun süreleri aşağıda verilmiştir. Her iki kamu spotu her gün beşer defa olmak üzere 10 gün boyunca yayınlanmıştır. Buna göre 10 gün boyunca yayınlanan iki kamu spotunun toplam süreleri farkı kaç dakikadır? Harika bir soru. Şimdi çocuklar dikkatli bir şekilde ilerlememiz gereken bir soru. Bir kere bizler dakika ve saniye birlikte olduğu zaman işlem yapmakta zorlanırız. O yüzden ne yapalım? Hepsini saniyeye çevirelim. Peki 2 dakika neydi? 120 saniye. Ben bunun üzerine de 30'u eklersem bu 150 saniye ne yapıyor? Oynuyor, yayınlanıyor. Peki diğerine geldiğimde 4 dakika 4 ile 60'ı çarparsak kaç yapacak? 240 saniyede bu yayınlanmış. Peki ben şu anda aralarındaki farkı bulabilirim, değil mi? Peki bunların aralarındaki fark şu anda 240'tan 150'yi çıkarttığımız zaman nedir? 90 saniyedir. Şimdi bu normal bir kez yayınlandığında aradaki fark. Şimdi bana diyor ki her gün 5 defa yayınlanıyor. O zaman biz bakalım her gün 5 defa yayınlanıyorsa 5 çarpı 90'dan 450 saniye yayınlanıyor. Yani şu an itibarıyla biz bir günde aralarındaki farkın 450 saniye olduğunu bulduk. Peki bir günde buysa 10 gün boyunca bana yayınlanan iki kamu spotunun farkını sorduğu için ben ne yapacağım? 10 gündekini bulmak için 450 ile 10'u çarpacağım. Bu da ne yapar? 4500 saniye yapar. Ama bize diyor ki dakika. O zaman hemen ne yapacağız? 60'a böleceğiz. Hadi bakalım. 450'de 60 7 kere var. 420 olur. 0, 3. Sıfırımı indirdim. 300'de 60 5 kere var. Ve ne yaptı? Tam bölündü. O zaman 75 dakika olacak. Cevap D şıkkı. Canlar, bir dersin sonuna daha geldik. Beğenmeyi, izlemeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın.